Kapadokya belgelerine göre Tegarama, Hitit kaynaklarında Tagarama, Gürinyan Asur kaynaklarında yüksek mağaraların bulunduğu su yeri anlamına gelen ve bin dört yüz sekiz yılında Osmanlı topraklarına katılan Gürün. Evliya Çelebi'nin havası ve suyu güzel olur ifadesinde de anlam bulan Gürün, altmış köy ve on sekiz bin yedi yüz nüfusuyla Sultanşehir Sivas'ın merkezine yüz otuz kilometre uzaklıktadır. Şuğul Kanyonu'ndaki Hitit kitabesine göre, tarihi milattan önce iki binli yılların başına kadar uzandığı görülen bu kadim topraklar aynı zamanda bir medeniyetler yerleşkesi olarak bilinmektedir. Gürün'ün yol geçen adıyla bilinen köyüne halk arasında hala Tekirahma denmesinin sebebi hem ticaret hem ulaşım yollarının kesiştiği bu kavşağın önemini vurgulamak ve tarihini canlı tutmak için olduğu söylenmektedir. Anadolu'nun eski ticaret yollarından Kral Yolu'nun en önemli kollarından biri olan Gürün, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yla Batı Anadolu'yu birbirine bağlamasıyla kültürel bir köprü vazifesi görmektedir. Yeşil Gürün'ün toprağında adı gibi yeşerttiği bu uygarlıklar silsilesinin izleri bugün hala varlığını sürdürmektedir. İlçede Hititler tarafından kale olarak kullanıldığı bilinen mağara biçimindeki kaya evleri, tarihe şahitlik eden görkemli duruşuyla görenleri büyülerken, bu mağara oyuklarının üç kilometre güneybatısında yer alan Burçevi Kalesi kalıntıları ve harap şatosu da zamana iz düşüren tarihi değerler olarak bilinir.
Mağara köyü sınırları içindeki milattan önce üç bin yıllarına ait olduğu tahmin edilen kaya mağaraları, antik yapılar ve yerleşim yerleri barındıran ve birinci derecede arkeolojik sit alanı olarak koruma altına alınan kültürel mekanlardır. Gürün'ün Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi tarihlerine ait konaklarında kesme taşa, çamura, ahşaba, kerpice ve eşyaya ruh katan çehrelere rastlarsınız. Genellikle zeminden ve çift kanatlı bahçe kapılarından girilen bu konaklar sahiplerinin adlarıyla anılır. Sanatlı kapı tokmaklarından ahşap pencerelerine ve çatı katı yapılan cihan nümalarına kadar yaşanmışlıkları yansıtan bu yapılar hala mesken olarak kullanılmaktadır. Tarihi yapılarla dolu olan Gürün'ün bir başka değeri ise kesme taştan yapılmış malzemeyle inşa edilen Gürün Kilisesi'dir. Modern çağın ayakta kalmış nadir eserlerinden olan ve yakın tarihin Ermeni cemaatine hizmet veren bu kilisede aslına uygun olarak restorasyon çalışmaları devam etmektedir. İlçe merkezinde bulunan ve yakın tarihin en eski yapılarından olan Gürün Ulu Camii, on beşinci yüzyılın üçüncü çeyreğinden önce yapıldığı bilinmektedir. İlk inşa özelliklerini kısmen kaybetmiş olmasına rağmen, mevcut planı ve süslemeleriyle Türk sanatının belli bir döneminin özelliklerini yansıtmaktadır. Son haliyle Türk İslam mimarisinde Karahanlılardan günümüze kadar küçük farklarla uygulanmış merkezi planlı bir yapı olarak karşımıza çıkmaktadır. Mihrap ve minberi ise Osmanlı Batı yakınlaşması dönemi üslubunun taşradaki temsilcisidir. Tarım ve hayvancılık alanında bölge genelinde önemli bir paya sahip olan Gürün'de, büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık yaygın olmakla birlikte, süt ve süt ürünleri üretimi de ilçede önemli bir yere sahiptir.
İlçe ayrıca bulgur üretimiyle de bölgede marka olma yolundaki ilerleyişini de sürdürmektedir. Bölgenin bereketli topraklarında yetişen ve doğal ortamlarda üretilen Gürün bulguru, benzersiz aroması ve lezzetiyle ilçe sınırlarını aşmış ve ülke çapında en değerli ürünlerden biri haline gelmeyi başarmıştır. Tarım ve hayvancılık alanında ilçenin en önemli ekonomik kaynaklarından biri de arıcılıktır. Doğal bitki örtüsü ve yüksek rakımlı olması sebebiyle Gürün, arıcılık alanında bölgenin önde gelen yerleşim merkezi olduğu bilinmektedir. Arıcılık ilçeye ekonomik güç katmasının yanında bir ahenk ve renk katmasıyla ünlenmiştir. Medeniyetler Beşiği Gürün'de ekonomiyi besleyen damarlardan biri de madenciliktir. İlçenin hemen her köyünde en az bir maden bulunmaktadır. Demir, krom en çok çıkarılan madenlerdir. Gökçeyazı Demir İşletmeleri bugün itibariyle ilçede faaliyet gösteren en büyük maden ocağı olarak ön plana çıkmaktadır. Gökpınar Gölü. Adıyla müsemma gök rengi suyun gün ışığının açısına göre ton değiştiren turkuazı görenleri cazibesiyle büyülemektedir. Yer yer on yedi ila yirmi metreye kadar inen derinliğin en dibinden kaynayan suyu ve balıkların dansının ahengiyle bu doyumsuz saklı cennet, görenlere bir doğal akvaryum hissi vermektedir. bin beş yüz metre rakımda yeşille maviyi bütünleştiren, yaz kış on bir derece sıcaklıkta üç bin metrekarelik bu doğal akvaryum, hiç kirlenmeden var olmasıyla da rüya gibi eşsiz bir göl adeta.
Doğa sporları sevenler için de önemli bir yere sahip olan göl, aynı zamanda profesyonel dalgıçların uğrak mekanıdır. Gölün çevresinde yapılan doğal yaşam parkı, Orta Anadolu'nun en büyük doğal yaşam parklarından biri olarak ön plana çıkmaktadır. Parkta muhteşem renk cümbüşünün yukarıdan görülebildiği üç yüz elli kişi kapasiteli bir restoran, piknik alanı ve otel bulunmaktadır. İlçeye beş kilometre uzaklıkta yer alan bir başka birinci dereceden doğal sit alanı ise Şuğul Kanyonu'dur. Gürün tohması da denilen Gövdeli Dağı'ndan ırmağın aktığı etrafı dik kayalarla çevrili dar vadi, görsel güzelliğinin yanında birçok balık ve kuş türüne de hayat vermektedir. Vadi gezildikçe kayalıkların dikliğiyle oluşturdukları doğal şekiller, bunların içlerinden kaynayan sular, ırmağın berrak mavi suları içinde ışıldayan balıklar ve kavaklıklarda doğal olarak oluşmuş mağara ağızları adeta bir harikalar diyarını andıran manzaralar sunmaktadır. Tarihi, doğal güzellikleri görmenin yanında, İsli Mağara'nın temiz havası, yüzmeye müsait yerleri ve ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatmaktadır. Mağaranın tavanından damlayan, serin gözeden içilen suyla birlikte pembe renkli şifalı çiçekleri doyumsuz manzaralarından biridir. İlçenin görülmeye değer bir başka doğal güzelliği ise Gürün'e kırk altı kilometre uzaklıktaki Uyuzpınar Gölü'dür. Kükürtlü suyu ve doktor balıklarıyla cilt hastalıkları için bir şifa kaynağı olan göl de tıpkı Gökpınar Gölü gibi dipten kaynayan bir kaynak suyudur. Efsanesiyle meşhur bir diğer Aygır Gölü ise Tahtalı Dağları'nın hemen eteğinde yer alan Çöküntü Gölü olma özelliğiyle gezilip görülmesi gereken ender doğa harikalarından biridir.
Gürün'de az da olsa hala Anadolu kültürünün ilmik ilmik, motif motif işlendiği el dokuma halı ve kilimlerinin yanında farklı el işleme ürünleriyle de karşılaşmak mümkün. Meraklıları için Halk Eğitim Merkezi bünyesinde devam eden halı dokuma kursu ziyaret edilip halılar tezgahında görebilir, seyri doyumsuz dokuma aşamasıyla bu görsel şölene katılabilirsiniz. Kendine has mutfağıyla göz dolduran Gürün, eşsiz lezzetleriyle de damaklarda unutulmaz tatlar bırakmaktadır. Ekşili köftesi sofraların vazgeçilmezidir. Dışı etle ve bulgurla yoğrulan içli köftenin içi de etle doldurulduktan sonra üzerine dökülen mis gibi tereyağının içli köfteyle buluşan kokusuysa bir davetiye gibidir. Dut pekmeziyle yapılan gabol tatlısı. Ispanakla yapılıp sacda pişirilen otlu çörek. Patatesle tam buğday unundan yoğrulan ve tandır duvarına yapıştırılarak pişirilen tandır ketesi. Gürün sofralarının tadına doyulmaz lezzetleridir. Bütün bu doğal, kültürel ve tarihsel güzellikleriyle Tohma Çayı Vadisi'nin içerisinde yer alan Gürün, olmayasın beş beldenin birinden, Arapkir'den, Eğin'den, Darende'den, Divriği'den, Gürün'den sözüyle meşhur olan bu beş beldenin incisi gibidir.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda.
Şair Hasan Hüseyin Korkmazgil'in dizeleriyle hayat bulan ilçe, zamanda iz bırakan yerleşim yerlerinden biridir. Unutulmaz şiirleriyle Gürün'e hayat veren şair Hasan Hüseyin Korkmazgil'in ilçedeki doğup büyüdüğü evse Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Şairler Evi'ne dönüştürülmüştür.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.
Dünü bugünü ve yarınıyla, yeşille maviyi harmanlayan tonlarıyla, insan sevgisi, geniş hoşgörüsü, misafire kucak açan konukseverliği ve kadirşinaslığıyla beş beldenin incisi olan Gürün, siz değerli ziyaretçilerini beklemektedir.